Merhaba arkadaşlar, Başarıyorum Yayınları tanıtım videolarımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf beş adet tekrar denememizin tanıtımını yapacağız. Şimdi genel özelliklerden önce kapak tasarımımıza bakalım. Kapağa baktığımızda rengarenk renklerden oluşan mükemmel ve şık bir tasarımla karşınızdayız. Bu da sizlerin ders çalışırken ekstradan motive olmanızı sağlayacak faktörlerden bir tanesi. Şimdi kapağa baktığımıza göre genel özelliklerle devam edelim. Kitabımızın toplam soru sayısına baktığımızda kitap toplamda beş yüz sorudan oluşmakta. E, toplamda beş denemeden oluşmakta. Her deneme yüz sorudan oluşmakta. Toplam her denemenin içinde dört ders var. Her derste yirmi beş sorudan oluşmakta. Toplam sayfa sayısına baktığımızda ise yüz on beş sayfadan oluşan ve şöyle bir kalınlığa sahip kitap sizleri karşılıyor. Peki yeni nesil sorular mevcut mu? Evet, kitabımızda Ö S Y M'nin çokça kullandığı yeni nesil sorular mevcut. Peki zorluk seviyesine eğer on üzerinden bir puan verecekse kaç diyebiliriz? altı diyebileceğimiz bir kitap. Peki çözümler nerede? Çözümler başarıyorum nokta com YouTube kanalımızda bulunmakta. Cevap anahtarı nerede? Kitabın sonunda sizlere toplu bir şekilde cevap anahtarlarını verdik. Peki tasarımımız renkli mi? Gördüğünüz gibi hem iç olarak hem dış olarak mükemmel renkli bir tasarımla karşınızdayız. Peki fiyatı nedir? yirmi beş T L'lik bir etiket fiyatı var. Fakat yetkili bayilerimizden daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. Yetkili bayi listemiz için de w w w nokta başarıyorum yayınları nokta com adresimizi ziyaret edebilir ve yetkili bayilerimizden bu kitabı daha uygun fiyatlara alabilirsiniz. Şimdi genel özellik ve kapaktan bahsettiğimize göre kitabın içeriğini incelemeye geçebiliriz. Evet, şimdi kitabı ilk olarak açtığınızda burada sizi değerlendirme formu karşılıyor. Peki ne var bu değerlendirme formunda? Buradaki denemelerin ders ders bir şekilde yazılmış hali burada mevcut. Buraya ne yazacaksınız? Mesela birinci denemeyi çözdünüz. Geldiniz buraya doğrunuzu, yanlışınızı, netinizi, durumunu yazdınız. Bu kitabı bitirdikten sonra buraya gelip netlerinizdeki artışı burada takip edebilirsiniz. Bu da sizler için olumlu bir özellik oldu. Evet, şimdi denemelere geldik. Birinci denememize baktığımızda bu birinci denememiz birinci ay konularını barındırmakta. Gördüğünüz gibi yeni nesilde klasik bir şekilde karışmış denemeler sizi karşılıyor. Evet, şimdi ikinci denememize geldik. İkinci denememize baktığımızda burada sizlere birinci ve ikinci ay karışık bir şekilde hem yeni nesil hem klasik sorularla sizlere verdik. Evet, beşinci ve son denememize geldiğimizde içerisinde tüm yılın sorularını barındırmakta. Bundan önceki üç dördüncü denememize gördüğünüz gibi mesela birinci denememizde bir ay, ikincide bir iki ay diye sonra onlar da öyle şekilde devam ediyor ve beşinci son denememize geldiğimizde bu da sizlere tüm yılın konularını veriyor. Sonuç olarak bu kitabı değerlendirecek olursak sizlerin de gördüğünüz gibi konularda kendinizi kısım kısım değerlendirebileceksiniz ve son denememiz olan beşinci denememizde ise tüm yılın konularından kendinizi test edeceksiniz. Eğer eksikleriniz varsa o konulara daha çok ağırlık verecek ve genel durum, durumunuzu bu deneme sayesinde öğrenebileceksiniz. Evet arkadaşlar, bir kitap tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki tanıtım videolarımızda görüşmek üzere. Başarıyorum yayınları olarak sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.